YouTube'da çekeyim.
Yavaş yavaş.
Dur kızım, fazla ileri gitme.
Baksana annesi.
Bitirmeden durma, tamam mı? Bitir. Bitir bak. Üç tane gitti, bu üçüncüsü bak. Gel buraya.
Aa, Eyüp açtı.
Aç aç, açabilirsin. Buradan açalım bari biraz da, anladım. Ben YouTube'dan da ben açtım.
Parayı ver annene.
Ben öbürüne binsem olur mu?
Hamza binsin ona bari.
Bak siz Hamza'yla ikiniz binin.
İkimiz aynı anda sallanamayız. Düşeriz. Hamza kilolu.
Bakayım deneyeyim şey dedim açılmış mı diye de.
Kalpte çekeriz. Salıncakta iki kişi bindirmiyorlar.
Canlı yayın yapabiliyor musun?
Ulan nereden soktu beni hayvan ölüsü?
Bekle oğlum, bekle.
Ya sen avradını senin ben.
Tamam gel, onlar bir ondan sonra acelemiz yok. Lütfen acelemiz var mı?
Ulan nereye taktık bizi?
Anne ne diyor ya? Bizi bindirseler bari. Bizi bindirecekler diye annem. Böyle kapladınız.
Buraya gel.
Hah, aynen öyle.
Çok tutmayın araba.
Ama yürü böyle. Böyle
de şey. Gel sen de gel. Hepiniz gelin.
Ama tutuyor ki. Evet.
Hey, arabanın üstüne çık. Oraya çık.
Oy boy boy.
Ama araba sanki oraya basmıyorlar.
Nereye bas? Nereye? Dur hele, dur hele, dur.
Sağ ol, sen nasılsın?
Ha, oraya bas.
Buraya bakayım.
Şuraya.
Yok ya, güzel oldu böyle.
Attım da geç kaldım. Ben döndüm, ondan sonra attım.
Rahime sen bizi böyle çekecektin.
Öyle bir şey de bu konuşma arkadan gitmeyin de.
Sen güzel misin?
Çok kişinin gözü var.
Evet.
Ben de döndüm daha yani.
Ay arıyla.
Hatta aradım, bakmadın da telefona.
<clears throat>
Bir daha aradım.
Evet, yeni gelenler hoş gelmiş.
Aleykümselam.
Yağmurdan vurmadan nasıl olacak bu?
Ben görmeden çektim, nasıl olduğunu
Aleykümselam.
Tedirgin misin?
Bakın arkadaşlar, burası Uzungöl'ün yeni hali. Burası Trabzon of Uzungöl.
Yukarıdan çek. Ama böyle kaldır ha. Böyle yukarıdan.
Soru almıyoruz şu anda. Soru yok. Sadece görüntü var.
Ben tepeden çektim ya.
Evet, aynen.
Kaldır kaldır böyle havadan. Sen görme resmi, boş ver.
Bunlar cennet vatan of.
Tamam herhalde.
Sen boyun bellemek.
Yarın olmazsa gönderirim.
Soru sormadan şu anda bak, soru sorma, tadını çıkar. Görüntünün tadını çıkar. İki dağın arasında şu anda.
Geldi mi?
Bak şöyle diğer yaylalar.
Hayır.
Tamam sor hadi, sor sor.
Parasını verdim, nasıl?
Zor bir soru sorma.
Ben verdim ben. Ben verdim ben.
O verdi.
Ben verdim ha.
Aleykümselam. Mix. Bak uçurtmayla da uçabiliyorsun burada. Uçurtma diyorum. Paraşütle uçuyorsun bak. Uçurtma gibi gözüküyor buradan ama paraşüt. Acayip bir şey yapmışlar. Ha, nereden nereye? Burası Uzungöl.
Bak paraşütleri görüyor musunuz? Bilmiyorum ama yakınlaştırıyorum. Bak bunlar paraşüt uçurtma değil bak. Orada paraşütle şöyle dolaşabiliyorsunuz. Karşı taş şuradan şöyle çıkıyor. Paraşüt bakın şöyle. Bakın paraşüt şöyle dolaşıyor dolaşıyor dolaşıyor. Bak Uzungöl'ü şu iki dağın arasına kadar. Şurada bir yerde iniş rotaları var. Oraya kadar o paraşütler gösterdim bakın. Görüyor musunuz? Bunlar paraşüt bak. Gördünüz mü? İyice yakınlaştırayım bakın. Görüyor musun? İşte gördünüz bakın. Manzara şöyle yakınlaştırayım. Burası doğal bir göldür. Uzungöl. Ama şuradaki evler olmaması lazımdı aslında. Bunlar bundan 10 sene önceye kadar şu yerleşim biçimi yoktu. Sadece cami vardı. Bir de kenarlarında tek tük evler vardı. Çoğunluğu yeşillikti. Evet bak Uzungöl burası. Bak paraşütlerin iniş noktası.
Alo. 975 57 79. Diye bir şey yok. 975 77. Nereye gidelim? Niye giremiyor?
Ben kendiminkini bir daha açayım. TikTok'ta bir daha açayım ya.
Bence de öyle oldu.
TikTok'ta açayım bari ya.
Şu an çocukların gezmesini
Buradakilere bu kadar yeter.
Yok, bana link gelmedi.
Evet ama çabuk da canları sıkılıyor Beyza Hanım yani.
Sadece şey geldi. Doğrulama kodu geldi.
<clears throat> Biraz ben TikTok'ta açayım.
Ben
Doğrulama kodu var. Niye bankamatikten yapmadınız?
Kapı açık değil miydi?